Herkese merhaba, ben Efe'nin Efe. Gördüğünüz gibi Modsuz Survival oynuyoruz Emre Emre ile. O da ilk
Aslında abi e, e, özür dilerim, yanlış başladım.
biz evet evet bir sorun çıktı, onun bilgisayarı çöktü.
Yüzünden abi
Devam ediyoruz.
çökmedi.
İşte işte abi işte acil bir yere gitmesi lazımdı. Hemen gitti. Geldi şimdi bir şey dedi. Onun için kal İşte yalancı değiliz.
Lan doğru dedi, biz yalancı değiliz, bir pis ağzıyız.
Kaldığımız yerden işte devam ediyoruz. E, şu an akşam hadi abi kurulalım. Benim on altı tane odun kalmış. Şu an işte abi çünkü biz yaratık olmayan yeri kurduk.
Neden yaratık yok?
Kurduk ya. Yanlış dedim, ko- korduk dedim.
He. Mağaraların oradayız. Abi sen Peaceful'dasın değil mi?
Hayır abi easy'deyim. Easy'de de geliyor. Ama hard yapma sakın. Hard'da seni öldürürler abi.
Biliyorum arada biz hazırlı değiliz ki hazırlı değil.
Zaten Creeper gelirse yani küfür ederim şurada. Yani ağlarım oturup abi. Creeper gelip patlatırsa evi. Sen abi odun kesmeye devam et.
Abi çekil bir.
Dur abi tamam mı? İyi ki de P V P'yi kapatmışız. Sinirlenince. Ya abi sen çekil şu odunu bir kıramadım ha. Dur. Odun diyorum.
Bak göremiyorum hiçbir şey.
Tamam abi kapattım. Tamam abi git. Ben bir Options'tan Brightness'ıma bakacağım.
Ben de brightness yarıdaydı.
Aa abi bright bright yaptın mı? Bright yapınca iyi oluyor.
Parlak yaptım.
Tamam ben de bright.
Daha iyi. Oh oh abi oh.
Evet lan.
Dünya varmış.
Evet dünya her yeri görüyorum şu an. Tamam abi hadi senin var mı odun şu an?
Ha.
Tamam sen sen devam et.
Odunum var benim. İki tane kaldı. Bir ve bitti. Odunum bitti. Ben ağaç keseceğim.
Tamam abi şurada şu...
Lan kapı lazım bize.
Dur abi sen abi çünkü çoğal sen kapı yapmayı biliyor musun?
Ver orayı kırma. Biliyorum.
Tamam abi ben unuttum da. Rezil oldum. Unut.
Abi bana odun odun ver bir tane.
Al al veriyorum al.
Hayır.
Emre.
Bir tane daha ver.
Al verdim.
Tamam.
Dur abi ke kes, keseyim ben, sen de evi yap devam et tamam mı?
Yaptım bir tane kapı.
E, tamam iki tane yap ama iki tane.
İki tane mi? Yetmiyor bir tane yapmaya.
Dur abi sana vereyim bir tane de odun al. Verdim.
Tamam şurayı ben bir keseyim. Ki iki tane olacaksa.
Şu ağacı da kırayım. Evet kır kır kır. Lanet olsun.
Oldu iki tane kapı.
Ya abi odunlar başka yerlere gidiyor zaten. Hı.
Koyayım mı kapıları?
Tamam koy. Koy. Böyle daha da şık oluyor. Emre al üç tane odun veriyorum sana. Al.
Tamam ver. Ver ver.
Bir de al şunu da. Şunu da kır.
Hı. Hemen yani bir tuzlama yapalım yerlere. Belediye.
Evet. <laughs> Abi dur ben şu crafting table koyup şu sol köşeye koyayım. Hoş durmuyor o zaman. Tam ortada evin.
Köşelere bir yere koy da.
Dur bir kaçıncı dakikadayız? Ee, üçüncü dakikadayız.
Güzel.
İşte ilk bölümü on dakika yapacağız. Abi neden kırıyorsun? Ha senin var mı tattan?
Var ki on, on iki tane var.
İki tane, tam ben, ben odun kırayım. Sen yap onları. Ben odun kırayım şuradaki ağaçları.
Ben dur yerleri şimdilik bir döşeyim de bari çıkalım.
Biz modlu Minecraft yapacaktık. Özür dilerim bu arada. Bu videoda da size belirtmiş olayım. Özür dilerim. Ee, olmadı çünkü böyle e, benim bilgisayarda çalıştı modlar ama Emre'nin bilgisayarında böyle modlar hep error verdi. Önce benimkinde bir tane bir, hepsi error verdi. Ondan sonra tek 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 denedim.
Bol şart.
Zamanımız gitti. Ondan sonra Emre de boş ver dedi. Emre'nin bilgisayarında ondan sonra hiçbir mod e, çalışmıyordu.
Evet öyle dedim.
Dur ben altı tane modu e, tatlı yapıp veriyorum sana. Al.
Bana bir ağaç lazım.
Al abi veriyorum sana odunları. Al. Hatta sana toplu vereyim şöyle. Al.
Tamam, kontrol Q dersen zaten.
Evet biliyorum biliyorum. Dur abi. Şimdi ben sen yap yerleri falan ne yapıyorsan ben başka ağaç kesiyorum şu an burada.
Tamam, sonra balta yapalım. Abi sen balta yap.
Abi
Odunun var bir sürü, balta yapsana kendine.
hayır abi sana verdim mi?
Tamam, ben o zaman balta yaparım. Yerleri döşeyim mi?
Abi sağ, bak baltayla kılıç yap sadece. İkinci bölümde madene falan ineriz. Daha ikinci, ikinci bölüm dur abi ikinci bölümde kazmayı yapalım.
iki x iki x'te
Şimdi boşuna odunumuz falan da gitmesin. Sadece bu birinci
tamam, e, ikimizde de bir tane balta yapıyorum.
tam bir tane baltayla bir tane kılıç yap. Kılıç yapmayı biliyorsun.
Biliyorum biliyorum da bir balta oldu. Ben o baltayı sana vereyim.
Dur geliyorum eve.
Aa, boş yere attım.
Tam dur geleyim.
Nerede bal, e, baltanı atıyorum.
Bir daha at.
E,
Oha creeper!
ha?
Creeper! Creeper! Ana!
Ha? Öldü mü?
Pa hayır ölmedim de pat.
Allah kahretsin.
<laughs> Ya Allah belanı versin creeper. Ha dur sekiz tane odun var sana vereyim. Dur onları ben şey yapıp vereyim sana.
Ver abi ver ver. İyi ki kapı, kapı duruyor ya. Kapı yapmak bayağı pahalı.
Dur abi sana vereyim al. otuz dört tane geldi. Al gel. Abi lanet olsun. <laughs> Şuraları kapla hadi.
Tam toprağım var.
Lanet.
İyi.
Lanet.
Şurada kapalı.
Tam ben, ben ağaç kesiyorum sen de yerleri falan yap abi. Ya lanet olsun ya. Böyle creeper patlamaları sevmiyorum ya.
Creeper patlamaları eşittir bilgisayar çakması.
<laughs> Evet aynı şey. beşinci dakikadayız. onuncu dakikada keseceğim. Videoyu kapatacağım.
Dakika beş gol beş.
Ya abi şu creeper'ı yani küfür edeceğim şimdi. Dur abi ben yemek avlayacağım biraz. Senin karnın acıkmadı mı oyunda?
Acık birazcık.
Abi yemek. O creeper geliyor, creeper geliyor. Dur.
Bize mi? Bana mı?
Dur abi ben öldürüyorum onu. Öldürdüm. Tamam öldürdüm.
Evet. Dur yedi tane odunum var. Onları ben odun yapıp, ay yedi tane işte odun var. Onları tatlı yapıp sana atıyorum. yirmi sekiz tane oldu. Al atıyorum. Pen, pencereden atıyorum o.
Tamam abi dur.
Attım. Dur abi atıyorum. Pencereden. Al attım, pencereden aldın mı? Mektup gönderdim.
Mert pencere.
Bak evi gör. Bak pe- bu pencereden attım.
<laughs> Çok komik ya.
<laughs> Abi oraya şey cam yaparız. Öyle ya da abi ö, orası ö, ö, kapat burayı abi, burayı cam yaparız ikinci bölümde.
Biliyorum da. Tamam.
Dur abi ya şurayı şurayı.
Dur abi ya boş ver, orası kalsın abi, bir delikten yaratık mı gelecek?
Ama görürse patlar creeper, görürsün ondan sonra emeğimiz gider.
Görüyor ki zaten.
Dur abi ben ha, şey ağaç dikeyim şuraya. Şey geldi. Ne deniliyor? Dur. Ee, ne deniliyor ona? Sapling geldi işte. Dur.
Evimizde boka benziyor ama neyse.
Abi ne yapalım, ilk, ilk bölümde bu kadar yani.
Güzel.
E, iyi yaptık yani. Ya abi bug oldu.
Şimdi abi.
Bug oldu lan. Sapling'i go, e, sapling'i koydum, kendi kendine kırıldı. Bug oldu. Dur abi. Tamam.
Hı. Evet oldu.
Biz abi, abi biz biz cam koy, koy, koyulacak yerleri kıralım.
Evimiz oldu. Güzel. Şuraya bir koyalım.
Tamam abi, camdan bakarız öyle.
Maden, maden gözüküyor camdan.
İk, ikin, iki, işte o madeni ineriz, hazır geldi bize maden.
Şurada bir fidan kırılmış. Üç tane fidanım var ben.
Şu an sekizinci dakikadayız Emre. iki dakika sonra kapatıyoruz, tamam.
Aa, iyi.
Ben sana söyleyeceğim iki dakika sonra. Bakıyorum.
Sapling düştü ya. Gö gökten sapling düşüyor.
Şey hani dallar, odunları kesince hani dallar kendi kendine hani yok oluyor ya, o zaman oluyor. Dur dört tane odun odunum var. Gel al vereyim sana. Al. Al attım. Küyle atıyorum.
Zaten ben de otuz bir odun vardı, otuz beş oldu, iyi.
Dur abi. Se sekizinci dakika.
Abi dur, ben balta yapmıştım. Kendime de balta yapayım.
Abi kılıç neyse sen evi tamam.
Kılıçla yapacağım, dur ya, yeterli. İ İkimize de bir tane kılıç yapabilirim.
Tamam abi. Şurada mağara var. İyi.
Biliyorum.
Aa iyi lan. E, de, deniz hani denizin altında ahtapot oluyor. Onları öldürerek e, et alırız ve karnımız doyar. Dur.
Onlardan et çıkmıyor. Onlardan mürekkep sadece çıkıyor.
İşte mürekkep de yemek olarak düşün. Zaten yeniliyor mürekkep.
Abi sen, sen neredesin?
Dur abi ben mürekkep avlıyorum. Sen evi tamamla.
Abi kılıç ver, al, vereceğim mi sana?
Dur geliyorum. Dur beni bekle. Koş. Koşmuyor. Ha gel ver bana. Sen evi tamamla.
Geri gitti. Uçuyor uçuyor.
La abi kayıyor lan.
Evet item'la kafalı. Ben şu köpeği öldüreceğim.
Hayır abi öldürme, peş- peşinde koşar.
Ay. Kırmızı gözlü köpek. Kırmızı gözlü köpek mi? O modda gelmiyor mu ya? Az önce bir mod köpeği öldürdüm. Lan lan lan. O köpek bana vuruyor.
Tamam abi.
Lan kırmızı göz oldu. Lan kırmızı oldu.
Tamam abi al sana iki tane et veriyorum, bende de iki tane olmuş olacak. Allah!
Biliyorsun abi lan. Lan seni mi öldürdü? Blok düşürdü lan.
Hayır beni öldürmedi. Al al.
Blok düşürdü.
Al şunu. Tamam abi evde bitirelim bölümü hadi.
Yemi, yenmiyor bunlar. Biliyor musun?
Lan yenilmiyor mu?
Evet.
Neyse abi. Ne yaptın?
Sağlık olsun.
Hadi gel.
Köpek öldü.
Eve gel.
Köpekten et çıksa güzel olurdu. Abi hayvan yok hiç ya.
<laughs> Abi game mode'dan yemek alsak.
Koyun görsün koyun.
Game mode var mı?
Hayır abi hilecilik olmaz ve hileyi açamadım. Abi şey var mı?
Bir bakayım hile açık mı?
Dakikamız. Dakikamız. Lan dakika.
Dur abi.
Lan. Dakika kaç?
Dur abi ben bakayım. Ee, dakika on. Abi hadi kapatıyoruz abi. E, Mod, Modsuz Survival'ın e, birinci bölümünü çektik e, Emre'yle.
Tamam abi. Şimdi bir şey deneyeceğim. Evet arkadaşlar.
E, ve iyi günler iyi oyunlar diyorum.
Eee...